Duygunun mutfağından ve kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir pasta tarifim var. Bildiğimiz bisküvili pastanın en güzel hali diyebiliriz. Hemen yapımına geçelim. İlk önce pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Uygun bir tencereye öncelikle kuru malzemelerimizi alarak güzelce karıştıralım. Ardından 1 litre sütü ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Ocağa koymadan önce güzelce karıştırdığımıza emin olalım. Daha sonra ocağa alalım ve fokur fokur kaynayana kadar sürekli devamlı karıştırarak pişirelim. Fokurdadıktan sonra ocaktan alalım ve 1 paket vanilya, 1 dolu yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyelim ve yağ eriyene kadar yine aynı şekilde karıştırmaya devam edelim. Kremanın hızlıca soğuması için borcama alıyorum ve ara ara karıştırıyorum. Ilındıktan sonra üzerine poşetleyecek şekilde, hava almayacak şekilde güzelce kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Ben bir gece beklettim kremayı. 24 saat bekledi. Ama isterseniz, aceleniz varsa 3-4 saat dolapta soğuması yeterli olur. Daha sonra çırpma kabına alıyorum kremamı ve üzerine bir paket toz krem şanti ekledim. İpeksi bir kıvam alana kadar mikserle 4-5 dakika çırpıyorum ve bu şekilde çok güzel bir krema elde etmiş oluyoruz. İpek gibi dokusu var. Çok lezzetli bir krema. Şimdi bisküvilerimi ıslatmak için 1 su bardağı ılık süte 1 dolu yemek kaşığı Nescafe ekledim ve güzelce karıştırdım. Artık pastamızı yapmaya geçebiliriz. Dikdörtgen borcamda hazırlıyorum pastamı. Siz uygun bir borcam, tepside yine aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir sıra bisküvilerimi diziyorum. Daha sonra hazırladığım Nescafe'li sütle fırça yardımıyla bisküvilerimi güzelce ıslatıyorum. Bütün bisküvilerimi kuru kalmayacak şekilde bu şekilde ıslattıktan sonra ilk kat kremasını dökmeye geçiyorum. Krema çok güzel ve çok lezzetli. Yumurta sorunuz olsun ya da olmasın, bu kremayı her türlü pasta yapımlarınızda da kullanabilirsiniz. İlk katın kremasını sürmek zor oluyor. Bisküviler kayıyor çünkü zeminde olduğu için. Dikkatli bir şekilde ilk katı yaydıktan sonra diğer katları daha kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. İkinci kat bisküvilerimi diziyorum. Ben iki çeşit bisküvi kullandım. Kakaolu ve sade bisküvi vardı. Bir kat kakaolu, bir kat da sade olarak bu şekilde 4 katlı bir pasta yaptım. Şimdi ikinci kat bisküvilerimi dizdim ve onları da sütle ıslattıktan sonra kremamı döküyorum. Kremayı her kata eşit gelecek şekilde ayırmaya dikkat edin. Aslında kreması çok dolu dolu oldu. Yani 5 kat yapsam yeterli olurdu kreması. 5 katlı bir pastaya da yeterli olurmuş bu ölçülerle. Üçüncü kat bisküvilerimi de dizdikten sonra onları da güzelce ıslatıyorum ve kremasını döküyorum.
Yapımı biraz aşamalı ama gerçekten verilen emeği karşılayan bir pasta oldu. Çok çok lezzetli bir pasta. Kahveli sütle ıslatılmış bisküvileri, ipek gibi kreması, üstüne de çikolata sosu hazırlayacağız. Gerçekten çok keyifli bir pasta, çok lezzetli ve çok bereketli. Pastamı hazırladım ve 3-4 saat dolapta dinlendirdim. Şimdi üzeri için ganaj hazırlıyorum. Bir kutu kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. 160 gram sütlü çikolatayı içine koyuyorum ve eriyene kadar karıştırıyorum. Ilındıktan sonra pastamın üzerine döküyorum ve güzelce yayıyorum. Üzerine çikolata sos yerine kakao da serpebilirsiniz. Sade de bırakabilir, meyvelerle süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize, damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdi çikolata sosunu döktükten sonra dolapta 3-4 saat daha dinlendirdim ve artık dilimlemeye geçiyorum. Bisküvileri ben aralıklı dizdiğim için tam o çizgilerden kesiyorum ve 20 dilim çıktı. Daha sık dizebilirsiniz bisküvilerini. 24 parçaya da bölebilirsiniz. Dilimleri gayet büyük, dolu dolu oldu bu şekilde. Üzerine çikolata parçacıkları ve çilek kullandım. Tam mevsimi çileğinde. Siz yine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi pastamızdan güzel bir dilim alalım ve içine de bakalım. Kremasına, bisküvilerine, kabarıklığına. Dilimleri de çok dolgun dolgun. Dediğim gibi 5 kat da yapılabilirmiş bu ölçülerle. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten muhteşem bir pasta oldu. Bir dilimi bile sizi çikolataya doyurur, o şekilde söyleyeyim. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.